Merhabalar değerli izleyiciler. Ayetler ve İbretler programımızın bugünkü konusu Kamer Suresinin 17. ayeti. Andolsun biz Kur'an'ı zikir için kolaylaştırdık. Fakat hani ibret alacak olan? Bu ayet Kamer Suresi boyunca 4 defa bir nakarat şeklinde tekrarlanıyor değerli izleyiciler. Andolsun biz Kur'an'ı zikir için kolaylaştırdık fakat hani ibret alacak olan. Zikir kelimesi aslında çok kapsamlı bir kelime. Ezber, ezberlemek, hatırlamak, düşünmek, öğüt almak gibi anlamları içeriyor ki burada bu muhteva içerisinde baktığımız zaman bütün bu anlamların kastedilmiş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Çünkü Kur'an alemlerin Rabbinden bize gelen bir hitap olmakla beraber biz bu fani, aciz insanların anlayabileceği, düşünebileceği, öğrenebileceği, dinleyebileceği, tekrarlayabileceği, hatırlayabileceği ve öğüt alabileceği bir şekilde kolaylaştırılmış bir kitap. Kur'an'ın indiriliş gayesinde zaten bu ifade açık bir şekilde ifade ediyor. Fakat asıl düşünmemiz gereken tabii bu cümlenin son kısmı. Fakat hani ibret alacak olan. Bu ifadeye ibret alacak olan var mı? Nerede ibret alacak olan? Hani nerede ibret alanlar? Veya ibret alacak mısınız? İbret alacaksınız değil mi? Gibi manalarda da almak mümkündür. Biz bunu kendi nefsimize uygularsak, kendi iç alemimize bakarsak bize uygun olan manayı alır, çekeriz. Şimdi bu kolaylaştırma evvela bir tıpkı çok parlak bir tecellinin, mesela bir güneşin tecellisinin bizim görme sınırımız içerisine gelişi gibi bir işlemle bir kolaylaştırma fiili cereyan etmiştir. Bunu görüyoruz. Mesela biz Allah'ın yarattığı sayısız yıldızlarından bir tanesi olan güneşe bile çıplak gözle bakamayız. Onu laboratuvarda inceleyeceğimiz zaman mutlaka bir perdeye aksettirilir, zayıflatılmış bir şekilde biz o görüntüye bakar ve o fotoğraftan inceleriz. Yoksa çıplak gözle, hatta koyu bir gözlük arkasından bile doğrudan doğruya güneşe baktığımız zaman bu bizim kendi gözümüze karşı girişeceğimiz bir suikasttan başka bir anlam taşımaz. Allah'ın yarattığı sayısız yıldızlardan bir tanesinin tecellisi böyle bir şey olursa, Cenab-ı Hakk'ın bizzat kendi kelamı bizim acaba Bizim işitme, anlama, hatırlama, öğrenme sınırlarımıza getirilecek şekilde bir tenezzülat ilahi olmasaydı acaba biz nasıl dayanabiliriz? Hiçbir şekilde bu mümkün değildir. Onun için Kur'an-ı Kerim bizim anlayacağımız, bizim hatırlayacağımız, öğüt alacağımız, düşüneceğimiz, hatırlayacağımız ve çok kolay bir şekilde ezberleyeceğimiz, hatta bütün bir ömür boyunca binlerce, yüz binlerce, hatta milyonlarca defa tekrarlasak bile ki Fatiha suresi aşağı yukarı bütün namazlardaki tekrarıyla beraber 70-80 yaşındaki bir adamın hayatı boyunca böyle bir rakamı bulur. Bu kadar tekrara rağmen usanmayacağımız bir şekilde bize gönderilmiştir. Bir mucize olarak, hatta mucizeler paketi olarak bize gönderilmiştir. Tabi bu gönderilmenin sebebi, hedefi bizim bu Kur'an'dan bize gönderilmiş olan, alemlerin Rabbi tarafından bize gönderilmiş olan bu hitaptan ibret almamız, öğüt almamızdır. Yoksa günün modasında olduğu gibi işte ben de Kur'an'ı alıyorum, okuyorum, anlıyorum, bakalım şundan bugün şu sayfayı açtığım zaman bundan ne ahkam çıkaracağım şeklinde boyumuzu çok aşan iddialarla Kur'an'a yönelmek ve kendi keyfimize, heveslerimize uygun şekilde yorumlar çıkarmak değildir. Evvela bu Kur'an'ın alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş olması, bizim için kolaylaştırılmış olması ve zikir ve ibret kelimelerinin burada özellikle dikkatimize sunulmuş olması bize Kur'an'a yaklaşma açısından, yaklaşma edebimiz açısından son derece önemli ipuçları veriyor değerli izleyiciler. İşte biz bu Kur'an'a yöneldiğimiz zaman çok ciddi bir sorumluluk karşısında olduğumuzun idraki içinde bulunmalıyız. Bu kitap bize dünyaca büyük herhangi birisinden gelmiyor. Gelseydi yine ona uygun bir şekilde bir ciddiyet takınırdık elbette. Bir dünya sultanından gelmiyor. Onun karşısında bir dünya sultanından da gelse herhalde alelade bir mektup gibi, alelade bir kitap gibi bir kenara atmazdık. Ama bundan çok daha ötesinden alemlerin Rabbi tarafından gönderiliyor. Ve bizim insan olarak yaratılışımızın asıl amacı da bu Kur'an'ı okumak, anlamak, ibret almak ve onun ışığında kainata bakmak, onun gösterdiği şekilde şu kainatı bir sanat galerisi halinde incelemek, bütün bu kainatın safhalarında işlenmiş o çiçeklerin ballarını, usarelerini Bediüzzaman'ın İşarat-ı İcaz'daki çok güzel tasvirine uygun şekilde almak, toplamak ve ondan imanlı balları yapmak şeklinde olmalı.
Bu tespit bizi sık sık karşılaştığımız bir sorunun da cevabına getiriyor. Hani bazen Kur'an okumalı mıyız, meal okumalı mıyız, tefsir okumalı mıyız gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bunun cevabı tamamen nasıl okuduğumuza bağlı. Ne okuduğumuza, nasıl bir meal ve tefsir okuduğumuza, bir de nasıl okuduğumuza bağlı değerli izleyiciler. Eğer biz hemen Kur'an-ı Kerim'in kapağını kaldırır kaldırmaz bizim onun en ince ahkamlarından hüküm çıkaracak şekilde kendimizi yetkili bulmaya kalkarsak elbette ki o kitabın karşısındaki edebimize uygun bir davranış olmaz. Ama öğüt için, öğüt almak için alemlerin Rabbinden bize gelen öğütleri almak, onun sayfalarında bize anlatılan tarihten, kıssalardan, kainat ayetlerinden derslerimizi çıkarmak için baktığımızda bize son derece değerli öğütler verecek, ışıklar tutacak, bize dünya ve ahiretimizde rehberlik edecektir Kur'an-ı Kerim. İşte onun için Araf suresinin sonundaki bir ayet-i kerimede bize Cenab-ı Hak Kur'an okunduğu zaman susun ve dinleyin ki merhamete, rahmete mazhar olasınız buyuruyor. O Kur'an konuştuğu zaman bize düşen susmak ve dinlemektir. Ve İsra suresi, Nahl suresindeki bir ayet-i kerimede de Kur'an okumaya başlarken şeytandan Allah'a sığınmamız emredilir. Bu da son derece önemli bir emirdir. Çünkü böyle bir emrin varlığı evvela Kur'an okuma sırasında bizi şeytan tarafından gelebilecek bir tehlikeyle karşı karşıya bulunduğumuz konusunda bir bilince getiriyor. Yani daha başka ayetlerde de geçtiği gibi şeytan insanı çok aldatıcıdır. O şeytan insanı Allah ile de aldatır. Eğer yaklaşma açımızı ve edebimizi doğru dürüst belirleyemezsek biz bu serapa bir hidayet olan bu kitaptan da dersimizi, nasibimizi alamaz ve daha doğrusu yanlış bir nasip almış oluruz. Onun için bundan önceki programlarımızda da ele aldığımız uzay boyutu, zaman boyutu içerisindeki kendi yerimizi evvela belirleyip sonra bizi o hiçlik karanlıkları içerisinden çıkaran bu kitaba ve bu hitaba nasıl yaklaşmamız gerektiğini çok iyi düşünmeliyiz ve ondan sonra kitap Kur'an-ı Kerim'in kapağını açmalıyız değerli izleyiciler.